Cumartesi günü resmi gazetede yayımlanan bir yönetmelikten sonra %2,5 olarak uygulanan nişasta bazlı şeker kotasının %5'e çıkarıldığı iddiası gündeme geldi. Tarım ve Orman Bakanlığı yazılı bir açıklama yaptı. O iddiayı yalanladı. Konuya ilişkin Şeker-İş Sendikası Genel Başkanı İsa Gök de NTV'nin sorularını yanıtladı.
Tarım ve Orman Bakanlığı %2,5 olarak uygulanan nişasta bazlı şeker kotasının %5'e çıkarıldığı iddiasını yalanladı.
Yönetmelik 2018'de çıkan kanuna uygun hale getirildi.
İddia cumartesi günü resmi gazetede yayımlanan bir yönetmelikle gündeme geldi. O yönetmelikte nişasta bazlı şeker kotasının iki katına çıkarıldığı iddia edildi. Bakanlık açıklamasında ise 20 Mart tarihli Cumhurbaşkanı kararıyla o kotanın %2,5 olarak belirlendiği hatırlatılıp iddiaların gerçeği yansıtmadığı belirtildi.
2018 yılında çıkan kanunda nişasta bazlı şeker kotaları %5 olarak çıktı ve %50 arttırma ve eksiltme yetkisi de Cumhurbaşkanlığı makamındaydı ve yönetmelikler kanuna uygun hale getirildi.
Nişasta bazlı şeker kotası 2018 yılında yapılan yasal düzenleme ile %5'e düşürüldü. Cumhurbaşkanına bu kotayı %50 azaltıp arttırma yetkisi verildi. Şeker-İş Sendikası Genel Başkanı İsa Gök, resmi gazetede yayınlanan son düzenlemenin yasayla yönetmelik uyumunun sağlanması için yapıldığını söyledi.
Nişasta bazlı şeker kotası 2018 yılında çıkan kanunla %5 ama son 3 yıldır 2018-19, 2019-20 kotaları Cumhurbaşkanı kararnamesiyle %5'lik kota %50 düşürmek kaydıyla 67.500 ton olarak uygulandı. 2021-2022 yılı kampanya döneminin kotası da yine %2,5 olarak uygulanacak.